Hi guys bro, arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırathan. Ses deneme 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Fırathan. Bugün Golf'ün ikinci incelemesini çekeceğiz. Cevaplayamadığımız soruları. Güneş gözü tak. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Fırathan. Bugün Golf'ün ikinci incelemesini çekeceğiz. Hem cevaplayamadığımız soruları sizin merak ettiklerinizi cevaplamak için sohbet muhabbet tadında, soru cevap tadında bir video olacak. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi arabanın dış görünümünde 7.5 R dönüşüm var dedik. Önde karbon kaput var. Bu kaput muayeneden geçiyor mu? Kaputu siyah olarak işletirseniz arabaya, bu araba atıyorum mavi renk. Mavi siyah yaparsanız bu muayeneden geçer. Sorun yok. Bu bir kaplama değil. Bu kendisi komple bir parça. Kendi kaputunu sökülüyor. Yeni bir kaput takılıyor. Ön tarafta 7.5 R tamponumuz var. Dönüşüm kitinde. Hemen şöyle bir yanına gelelim. Ne demiştik? Ha bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Maliyetlere de değinmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bu kaputun fiyatı, ben şu an TL olarak söyleyeceğim. Ama dolar olarak da söylemem lazım ki kur değişiyor çünkü. Bugün söylediğim fiyata bir iki ay sonra aynı fiyata bulamayabilirsiniz. Bu kaput şu anda 17.000 lira civarında. 500-550 dolar arasında. Burada direkt biz konuşurken maliyetleri yanında toplayalım. Emre Yıldırım rica ediyorum.
120,000. Equals to hey! Hey!
Dedik ve yan tarafa gelelim şöyle. Şimdi arkadaşlar burada katlanır ayna. Normalde Comfortline pakette katlanır ayna yok. Bunu kaç para?
300 dolar.
300 dolar. Bunu kodlamasıyla beraber montaj yapıyorsunuz. Aynı zamanda beyinden kodlanması gerekiyor çalıştırabilmeniz için. Kodlanması da 100-150 dolar civarı falan. Totalde 7,5-8 bin liraya falan mal oluyor. Bunu ekledik.
Yan tarafında BBS Motorsport jantlarımız var dedik. Bu jant şu andaki fiyatı 15.000 TL 20.000 TL arasında 500-600 dolar olarak düşünebiliriz. Ön tampon, yan marşpiyel, arka tampon, spoiler, stoplar, farlar. Bunlar set olarak 35.000 lira civarında, 1000 dolar, 1100 dolar diyelim bunlara da. Hemen yan taraf toplayalım bunları. Arabanın bir önceki inceleme videosunda biliyorsunuz. Yanlarda krom cam filmi vardı. Bunları söktük. Bunları bizim birader takmıştı. Yan tarafta bu spoiler normalde 3 parça mesela. Şurada da birer tane parçası var, ayakları var. Bu yan ayakları söktüğümüz zaman daha güzel bir görüntü oldu bence. Arka tarafına geldiğim zaman egzoz çıkışlarında Akrapovic vardı biliyorsunuz. Daha küçük kalıyordu. Daha genişlettik onu. Şimdi olayı biraz daha toparlayalım. Motor işine geçelim. Motora ne kadar harcamışım oradan maliyetlerden devam edelim. Bu arada biliyorsunuz dış tarafında havalandırma menfezleri var. Burada kapakları var. İsteyen sökebilir kapağını. Burada sulu karbon kaplama bir motor kapağımız var. İşte patlıcan mutfak dediğimiz olay bu. Bu motor kapağı ve ayna kapağı birlikte bunun sulu kaplaması 4000, 4500, 5000 lira civarı arasında. Kaç dolar yapıyor?
150 dolar.
150 dolar, 200 dolar falan bir maliyeti var bunun da. Araba yürütmek için kullandığımız parçalardan 1449 turbo demiştik. 2000 dizelin turbosu. Kaç paraydı?
Göreceğiz, göreceğiz.
Çıkması 800 dolar civarı, sıfırı da 1000, 1200 dolar civarı. Tamam mı? Bunları da aldık. Daha sonra bu araba yürüteceğiz diyelim. Egzoza ihtiyacımız var. Egzoz 15.000 lira civarında tutuyor. 500 dolar diyelim. Doğru mu?
Doğrudur.
Daha sonra bunların montajı, turbonun montajı için 8 ila 10 bin lira arasında bir işçilik alıyorlar. Bu tabi yaptıracağınız yere göre değişebilir. Bu turboyu taktıktan sonra ya takarken isterseniz EGR ve dizel partikül filtresi iptal edip takabilirsiniz. İsterseniz de EGR ve partikül filtresi iptal etmeden de takabilirsiniz. Orijinal bir şekilde kendi turbosunu alıp bu turboyu takabilirsiniz. Ama ben daha çok güç almak istiyorum derseniz EGR ve DPF'i iptal ediyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Bu şekilde EGR ve DPF iptal muayeneden geçmeyebilir. Ancak EGR ve DPF iptal etmezseniz Bu şekilde kullanırsanız sadece turboyu takarak, yazılım yaparak, işte hava filtresi, egzoz yaparak muayeneden geçirebilirsiniz arabayı. Toparlamak gerekirse burada bir hava filtremiz var. Hava filtresinin fiyatı da 100 dolar, 150 dolar civarında, 3000 lira, 4500 lira civarında. Ortada bir susturucu var. Susturucunun fiyatı da 3000-3500 lira civarı arasında. Ona da 100 dolar, 150 dolar diyelim. Onun haricinde her şeyi yaptıktan sonra, artık bu mekanik işlemler bittikten sonra arabayı yazdırmamız gerekiyor. Yazılım işlemleri de 10.000 lira, 15.000 lira arasında, 400 dolar diyelim ona da. Ben burada anlatırken tabii bir yandan bunların hepsini toplayacağız yan tarafta. Dedik. Burada başka anlatacağımız bir şey yok. Var mı? Bu arada ilk videodan sonra araba eklediğimiz bir detaylardan bir tanesi de coilover yaptırdık. Başarana gittik ve sertlik, yumuşaklık ayarlı coilover yaptırdık. Onu da hemen şuradan ayarlayabiliyoruz. Gel kameraman. Bunu açıyoruz. Buradan elimizle tık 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 diye ayarlayabiliyoruz buradan. Ayarı buradan yapıyoruz. Sertlik, yumuşaklık ayarlı. Bunun fiyatı da 12.500-15.000 lira civarı arasında olması lazım. Ona da 400-450 dolar diyelim gene. Dedik. Kaputu kapatalım. Bu işlemleri yaptıktan sonra aracınız yazılımcı tarafından işte 1.8 bar, 2 bar civarındaki bir basınç ile 200-220 beygir civarı olur arkadaşlar. Çünkü bu araba normalde 105 beygir, 210 beygir, yani iki katı güç alıyorsun. Çok mükemmel bir şey yani. Daha hani fazlası da biraz abartı olur. İşte enjektör yaptırman lazım, aftercooler'ı değiştirmen lazım vesaire falan. Bu araba biliyorsun çünkü normal havayla soğumuyor. Havayı su ile soğutuyor aftercooler sisteminde. İlk videodan sonra eklediğim detaylardan bir tanesi de arka tarafa 1,5 santimlik spacer taktık. 1,5 santim. O kadar yani, anladın mı? Araba 2014 model. 40. yıl paket. İçi 5, dışı mavi olduğu için 40. yıl paket oluyor. Bir özelliği var mı <laughs> derseniz yok, sadece 40. yıl paket yazıyor yani. İçine geldiğimiz zaman LED direksiyonumuz vardı arkadaşlar. Marş bastığımız zaman bir selamlama yapıyor bize. Selamünaleyküm. Hoş geldin agacım. Burada kilometre, akü voltajı, su sıcaklığı, bu motor kelebeği açısı diyelim. Yanlış olabilir, sallamış olmayayım ama. He, pardon, TFS sensörü, İAT burada. Arıza var mı onu gösteriyor. Burada kronometre var.
Başka? Devir saati, kilometre dedik. Dönelim. Bu direksiyon dediğimiz gibi bu şekilde geliyor. Fiyatı da 1000 dolar, 1200 dolar civarında, 35-40 bin lira arasında tutuyor. Burada Android bir teybimiz var. Kendisi çok güzel olmasa da 4000-5000 lira civarı arasında bir maliyeti var bunun da. Herhalde kaç dolar yapıyor? 150 dolar mı? Eyvallah kral. Arka tarafı bu şekilde arabanın. Buyurun. Hemen bir gireyim. Ben 1.85 85 kiloyum. 10 numara. Diz mesafesi güzel, baş mesafesi güzel. Önde gördüğün alan çok iyi. Çok geniş bir alan var önde. Başarılı bir araba. Her neyse biz şimdi bu muhabbet Golf 7 tanıtıma dönmesin. Arkadaşlar bu arabanın toplam maliyeti 7000 dolar civarında falan yapıyor. 7000 dolar, 7500 dolar civarında falan yapıyor. O tabii sizin harcayacağınız paraya bağlı biraz da. Atıyorum bir parçanın gider çıkmasını bulursunuz iyi durumda olanını. Bu fiyatlar biraz daha düşebilir. Ama dediğim gibi bunu mesela bir kere de kimse harcayamaz zaten. Şimdi bir kere de mesela gidersin jantını alırsın. Arabanı basarsın. Daha sonra işte far, stop, ön tampon, arka tampon, marşpiyel, stop setini alırsın. Daha sonra işte turbonu alırsın, egzozunu yaptırırsın, yazılımını yaptırırsın. Bunlar sırayla olacak şeyler zaten. Bir anda olmuyor. Şimdi baktığınız zaman mesela 200 bin lira, 225 bin lira civarı para tutuyor 7000 dolar. Bir kere bu parayı kimse veremez. Atıyorum bir araba aldınız. Araba 1 milyon lira. Kimse kenarda 250-300 bin tutup da yani arabaya harcamaz. O yüzden herkes kendi parasını alabileceği en iyi arabayı alır. Daha sonra işte kenara attıklarıyla, çalıştıklarıyla arabayı yapar. Yani ben genelde böyle yapıyorum. Arkadaşlar o zaman zurnanın zart dediği yere gidelim. Gelin bir ses verelim arabaya. Başka bir şey var mı? Abi çok cringe bir video oldu ama ya. Çingene gibi anlattım var ya. Arkadaşlar şimdi sürüşe geçelim. Bir tur atalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum, bu benim için önemli. Baş tacısınız. Olmasanız da canınız sağ olsun. Ama olsanız iyi olur. Ama olun kardeşim kanala abone ya. Bir abone olursanız sevinirim. Bu arabanın ESP'sinde iki tane mod var. Şöyle göstereyim.
Araç ayarı. ESC sistemi. Komple kapalı, ASR kapalı yazıyor. ESC aktif. Şu an çalışır durumda. Spor modu. Spor modunda ekranı göster. Spor modunda kaymaya belli bir raddeye kadar izin veriyor. Atıyorum patinaj çektirebiliyor arabaya. Ama arabanın bir virajda veya bir yerde kaydığını hissederse kısıyor yine. Spor kullanıma izin veriyor diyelim bunun için. Arkadaşlar şimdi ne dedik? Arabanın sıfır yüzünden bahsedeyim. Genelde önden çeken arabalarda belli yüklemelerden sonra, belli güçlere ulaştıktan sonra, atıyorum 100 beygir bir araba 200 beygir çıkarttığınız zaman 0-100 alabilmek için öncelikle iyi bir lastiğiniz olması lazım. İkincisi iyi bir asfalt olması lazım. Yani bu araba tahminimce birkaç kere denedik telefonla veya ekrandan takip edip almayı denedik. 6 saniye civarlarında çıkıyor. Daha iyi bir lastik, daha iyi bir yolda, daha düşük süreler alınabilir mi? Alınabilir. 6 saniye diyelim onun içinde. Arabanın yakıt ortalaması ne yakıyor? Ortalama tüketim 6.9. Ben mesela 5 dakika basmayayım, bu 5 litreye çok rahat düşer. Gazladığım zaman 7, 7.5 o civarlara çıkıyor. Uzun yolda 4 litreye kadar, 3.5 litreye kadar düşüyor. Kullanıma bağlı. 0-100 dedik. Kaç beygir olduğunu söyledik. Sizin merak ettiklerinizden. Araba şehir dışı hoş, güzel. Değişik bir tabir oldu. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir yoklayalım arabayı. Sonra bu videonun sonuna gelelim artık. Bu da böyle bir araba işte arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum.